Kıyamet öncesi bir görsel yakaladım sanırım. Şöyle ki dediğim videoyu. Hastayım o zaman bayağı da. Şu anda hastayım da ilaç geldi, sürdüm şimdi. Daha iyiyeceğim. Acı azaldı yani. Evet ya. Deccal tamam, elimde tutuyorum şu anda da. Bir dakika. Dabbe yani. Şu an elimde tuttuğum şey dabbe işte. Parıldayıp ışıldayıp aldatan. Ne zaman aldatıyor? Oyunlarda aldatıyor. Ama gerçeği de gösteriyor dabbeyken. Şu anda dabbelik yapıyorum. Bir insanı gösteriyor mesela. Beni izlediğin an düşünüyoruz şu anda. Evet, şu anda Mehdi'ni izliyorsun. Nohut Mehdi. <laughs> Benmişim evet. Mehdi'lerden biri yani daha doğrusu. Üçüncü sıradaki benim galiba. Dördüncü rahmet dediydi. Gammazlandı. Üçüncü sırada o çıktı yani. Benim dönemim 2025'te. Daha doğrusu nasıl demiştim bir dakika. 2021 31. Benim dönemim ha. 31 miydi kaçtı şey. Engin Avcı izlerseniz orada anlatıyor beni. Benden bahsediyor kerata. <laughs> Nereden öğrendiyse. <laughs> Nereden bulaştı bana be çocuğum ya. <laughs> Mehdi beni evet. <laughs> Yakalamış beni kerata en akıllınız. <laughs> Tarih bile biliyor ya. Vay. Etkilendim. AKP'liymiş ama maalesef. Olabilir o da. Erdoğan'ı ben sanmıştır. Son Mehdi bile ben sandı. Tabii öyle gammazlandı zaten. Hadi hadi. Rab ne yazdı bilmiyorum. Neyse konuya yoğunlaşalım şimdi. Kıyamet öncesi bir görsel yakaladım sanırım. Şöyle ki dediğim video evet ilginç. Gerçekten de öyle olabilir yani. Tamam Deccal anlattığım gibi ama bir de çeşitleri var. İHA'larda bir Deccal aslında. Yerini tespit ediyor, buluyor, yakalıyor falan. İşte onu kendi başına yaptığında. Ama Amerika onunla uğraşıyormuş galiba. Kendi başına yaptığında evet. Uçan Terminator gibi olacak. TB2'ler, 3'ler falan. <clears throat> Yani zenginlerin mekanik koruyucuları olacaklar. Mesela az zam veriyorlar ya.
Bana bak. Eğer kuş ararsan.
İşte ama tabii hadislerdeki tarife bakarsan yanılırsın. Çünkü hadislerde papazların anlattığı Deccal benim. <laughs> Ama benim anlattığım Deccal asıl Deccal olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani firavunlar, zenginler, bilime tapanlar. Sorun dinden uzaklaşmak. Dini yok saymak. Çeşitli şekillerde bir insanları bilime tapar bir hale getirip ikinci tanrısının da para, daha doğrusu para doğru, paraya tapacak, lükse tapacak. Böylelikle erkekse kadına, kadınsa erkeğe ulaşacak. Böylece materyal kapitalist bir sistemin üyesi olacak. Şeytanın her dediğini yapacak neredeyse. Ve dolayısıyla insanı öldür dediğinde de şeytan zaten insanlığın baş düşmanı olduğuna göre insanı öldür diyecektir. Yani nüfus çok fazla değil mi? Azaltacak biraz falan deyip virüs bastıracak. Ekstradan ağır ağır iş şartları sunup firavunluk edip ettirip firavunlara. Yani Musa'ların da firavun bir taneydi ama şimdi belki milyon tane var. Anladın mı? Mehdilerden de belki milyon tane var. Milyon tane abarttık gerçi. Milyon tane olabilir mi? Kendisi Mehdi olduğunu bilmez bile belki. Hepsi anlatılmadı belki. Bilmiyorum. Rab bilir doğrusunu. Ve işaretlerle anlatılmış olanlardan biri benim. Bediüzzaman, Adnan Oktar, ben ve Bağdadi. Dört tane şu an ben şahidim yani. Dördüne de şahidim. Biri benim zaten o dörtten. İşte muhteşem dörtlü müyüz? Ne <laughs> diyeceğiz? Ha, öyle bir şey çıktı işte Mehdi hikayesi. Bitti diyemeyiz çünkü üçüncüsü daha hala tanınamadı. Şu arkadaş. <laughs> Anladın mı? Ve tanınacağı da yok gibi duruyor uzaktan ama bilmiyorum. Rab dilerse anca. Bilmiyorum. Zamanı gelince tanıtır. Yani Deccaller zirvedeki Deccal, en tehlikeli Deccal Androidler. Yani Sofya'nın zenginlerden emir alan ve 30 metre kadar sıçrayabilen, belki daha fazla. Belki de Süpermen gibi uçacak ha. <laughs> Jet motorlu falan. Jetpack'li. Aha. Olabilir. Bilimde sınır yok yani.
Bilgin arttıkça gücün de artıyor. Bütün bilgilerin kralı da her şeyi, her bilgi de Rab'de olduğuna göre. Evet, en güçlü o yüzden o. Yapısı da güçlü. Tek tane, evet. Evet. Burada kullarına fırsatlar veriyor. Bakalım ne yapacak? Test. Şimdi sen bilime taptın. Sonra da paraya taptın. Sonra da karşı cinsine taptın. <laughs> Ama Rabbini unuttun diyelim. Ve şeytana uyup milyonlarca kişiyi öldürdün. Ya o zaman cehennemi de hak ettin işte. Anladın? Test dünyası, evet. Ben uyarıyorum. Şeytanı izleyen cehennemde olur. Yani çünkü o dediğini yapar tek tane. Onlardan kim sana uyarsa, seni izlerse, seni de onların alayını da cehenneme tıkacağım. Dedi mi demiş, ayette var. Dediğini yapacağına göre. Sonunu sen düşün ateist. Ya da ne diyor, scientist mi ne? Scientist. Bilim adamı. Evet, bilime tapmanın kötü yanları da var. Teceri yaparsın, kullanırsın, zenginlerin hizmetine sunarsın. Onlar da insanları bir güzel katleder ve kıyameti de hak eder. <laughs> Anladın mı? Sevgili bilim adamı. <laughs> Denk geleceğim elbet bir taneniz. Denk gelecektir, o anlamda söyledim. <clears throat> Tamam, bilim güzeldir de bilimi emrine vereni bir tanısan da insanlık da rahat etse iyi olmaz mıydı? Hı. Sen şimdi İHA'lar yaptın. Mesela o İHA'ların daha gelişmiş hali gördüm, evet var. Şeyde, Terminator filminde görmüştüm. Işık falan tutuyordu falan, büyük dev. O hale gelecek herhalde. Aşama aşama. Ve bunlar zenginlerin kontrolünde olacak. Erdoğan gibilerin yani yardımıyla. Zengine ÖTV'ler kalkacak. Fakirlere de T8 biner. <laughs> Yukarıdaki ışık tutacak, insan avlayacak, arayacak. Aa, terörist yakala, terörist diyecek sana. Halbuki sen bir terörist falan değilsin. Asıl terörist kendisi. Ve seni avlayacak. Ve böylelikle de son gelecek işte. İnsanlık aşama aşama yok edildikten sonra, sadece kötüler kaldıktan sonra, tahminim.
İşte o göz şimşek çakacak. Ve güneş kapanınca, dürülünce, sönünce gerisi ufukta kırmızı bir çizgi olacak.
Nasıl Erkan?
Ufukta kırmızı bir çizgi, bir çarpışma olacak önce. Galaksideki denge bozulacak. Güneş söndürüldüğü için aktif olmadığından karanlıkta savrulacağız. Savrulacaksınız. Ben belki burada olmayacağım. Benden sonra olacakları anlatıyorum. Dünya, galaksi savrulacak. O savrulma sırasında da Rab her şeyi tasarlayan, ayarlayan Rab Kabe'nin o tarafa doğru bu çarpışmayı denk getirip Kabe'nin olduğu yerden lavlar çıkacak. O çarpışmada ayette anlatıldığı gibi insanlar ateşin üstünde uçuşan kelebekler gibi havalarda uçuşacak o çarpışmanın şiddetiyle. Böyle bir cik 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 havada böyle havada uçuşacak. Ondan sonra işte o kırmızı ışık ufukta göreceksin böyle kırmızı ışık halinde böyle sana doğru geliyor olacak. Ya da torununa doğru. Yani torunun torununa ya da bir Allah bilir doğrusunu. Zamanı gizlidir kıyametin. Sonra da o yaklaşan kırmızı şey lavlar olacak. O da olduğundan son derece sıcak erimiş madenler falan olduğundan feci şekilde kavrulacaksın arkadaşım. Yani torunun torunu ya da neyse. İşte kötü şeyler yaşayacaklar. Ya da belki onlar yaşamayacak. Onları Terminator'lar öldürecek. Terminator ya da 28 çeşit Deccal olacak diye. Belki de 28 çeşit Robocop olacak. Zenginlerin hizmetinde ama halkın değil. Ve terör saçacaklar. Zorbalık edecekler, evet. Ne yaptı? Kızacak yukarıdan. Gazap hazırlayacak. Ve bu anlattığım alev de üstlerine doğru geliyor olacak. İşte filmin sonu bu. Hı. Hadi şimdi sütünü iç yat bakayım. <laughs> Çoluk çocuk isteyecek herhalde değil mi? <laughs> Neyse. Neyse. Tamam. Kime denk gelirsek artık. Rab ayarlıyor. Evet.
İşte bu kıyamet korkusu, ölüm korkusu falan. Bunları aşabilmek için de olabildiğince emirlere uy. Çünkü ne diyor bak, bunu unutma. Tehdidimden korkanlara diyor cennetleri müjdele diye. <laughs> Korkmazsan cennette umamazsın. Yani tehdidinden korkup toparlaman gerekiyor. Ne derse yapman gerekiyor. Kitabında yazanı iyi öğren, Kur'an-ı Kerim'de. Yazanları iyi öğrenip uygulamaya çalış, hayata geçir arkadaşım. Namazda 3 vakit 2 hareket anlatmıştım. Taşya şekilde gösterdim. Türkçe'de yapabilirsin. Daha ne diyeyim, Mehdi'miz olarak nasıl bir hizmet sunalım? <laughs> Deccal belli işte. Şu an uçan deccaller şey oluyor. İHA'lar, robotik yönlerinden dolayı. Evet. Yerde gidenlerini de yapacaklardır. Ve muhtemelen zenginler yapacaktır. Zenginler kulübü de fakirleri ezecek. Ya öldürecek diye, ya terörist diye, ya FETÖ'cü diye, ya RT'ci neyse. FETÖ'cü, METÖ'cü işte. RT zaten kendisi Deccal RT, evet. Evet, Amerikan'la ortak olan Deccal olmuş oluyor. Süfyan aslında. Yani Deccal gibi olur yani. Evet. Tamam. Başka? Evet. Bu uçan ya da yürüyen ya da yerin altında ya da suyun altında giden bu İHA'lar yani robotlar kendi başına karar verebilecek bir hale gelince tamamıyla kendi ve Skynet ya da Türknet neyse bir sistemden de emir aldığını düşün. Ve Firavun teki de insanları yok et dediğini düşün. Ya da benzeri bir komut verdiğini. Bunlar terörist, bunlar çalışmıyor. Bunlar sülük sülük, bunlar bize yük deyip öldürmeyi planladığını düşün. Sonra o Skynet'ten ya da Türknet neyse o robotları üstüne saldığını düşün. Al sana kıyamet. <laughs> Son derece silah gücü yüksek olduklarını düşün. Otomatik tarıyor hem de buluyor adamı. Daha bilimde kullanıyor. Bitiriyor işi. Tamam. İnsanlık ne olur, ne halde olur bir düşün, hayal et. O zaman ben Mehdi miyim, Zühtü müyüm anla. <laughs> Hoşçakalın.